Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Çok güzel oldu. Yeni güncelleme. Brawl Pass geldi. Brawl Pass için etkinleştire bastığınızda bunlar karşınıza çıkacak. İşte ben birden başladım. Burada büyük kutu var. Savaş kutusu, büyük kutu. Tabi bunlar için Brawl Pass lazım. Brawl Pass almak lazım. Büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu. 10 elmas, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu. 50 altın, büyük kutu, savaş kutusu, mega kutu. Hep onlarda mega kutu geliyor. Onlar onar sayıyor mega kutular. 10, bakın 20'de de var. Onlar ritmik saymada. 20. Hop yine 30'da şey var. Böyle geliyor ya. 20 taş veriyor burada. Burada mega kutu. Bir dakika ya. Heh, burada 10 taş veriyor. Yani böyle böyle gidiyor. 500 şey falan filan. Sonra şey değişti. Pam'in kendisi değişti. Koşu değişti. Tareti değişti. Tipi değişti. Bir de burası değişti bakın. Pam'in bu profili değişti. Bir de Poco'nun profili değişti. Kendisi değişmedi. Ona bir şey yok. Ona bir şey olmadı. Ücretsiz bul vermişti. Herhalde büyük kutu açtım. Aksesuarı almadım ben. Hala 1617 param var. Geri tepmeli çevirici çıktığı için öyle diyor. Burada görevler geldi. Kalan kutuları aç artık burada. Tara'nın çarşısı birinci sezon. Bunların bazıları Brawl Pass'e özel. Arka plan değişti. Bakın 10. Supercell 10 yaşında. 2010'da kuruldu o şirket. Ve sıcak bölge kumanda kavgası geldi. O etkinlikler değişiyor işte. Ben yani o etkinlik yine gelmişti zaten. Başka ne gelmişti? Bakalım dükkan tamam. Ama çok güzel bir güncelleme. Bir dakika. Ha, bir de karakter geldi. Onu nasıl unuttuk? Kromatik. Yeni. Hemen şuraya bir okuyun siz. Okuduysanız ben hemen anlatmaya devam edeyim. Gale geldi. Gale. Gale.
Gil midir, Gale midir bir şeydir işte ya. İngilizcesini ben öğrenmiştim de yine unuttum. Unuttum. Ya. Böyle kar atıyor. Bir de düşmanları bu itiyor, kendisi de geri çekiliyor. Yani Bibi'nin normal vuruşu. Bunun ultisi. Hop. Aslında ultisinde bir değişiklik var. Kendini geri atıyor. O değişikliği. Abi bir şey deneyeceğim ya.
Old Gale's gonna make it snow.
Ha, ultiyi şu robottan açayım. Bu karakter azıcık yavaşmış. Hemen şuradan bunları itelim şuraya.
Hold on to your hats.
Bunları oraya toplayacağım. Azıcık sizden alalım. Aa, ulti hemen dolduruyor zaten. Hı. Hop. Herkesi oraya toplayacağım.
Old Gale's gonna make it snow.
Ulti açıp duruyorum.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Ölen var mı acaba? Ölen yokmuş. Tamam. Ölen yoksa ölen şimdi var. Olması lazım. Bakın biri ölmüş. Burada hemen bunu götürelim.
What does this button do?
Bunu hemen götürüyoruz. Bunu tek başına götürmek biraz zahmetli olacak. Hop. Yine doldu. Hop. Hop. Ama öldüler bazıları. Neyse yine de toplamaya çalıştık.
Old Gale's gonna make it snow.
Vur vur ölmüyorlar. Oho. Artık az robot kalmış. 2 tane kalmış zaten.
Hold on to your hats.
Önceki videolarımızı izleyen Sandy ile biraz daha uzun görünmez olabilmiştik. Onu bir daha şimdi yapayım.
Calm down, everyone.
3 vuruş bekleyeceğim bu sefer. Canım istedi. Tamam. Hop. Attım ultiyi. Kontrol düzenle bastım. Biraz oynatıyorum bunları. Geri ala bastım. Şimdi o bitince yani kum fırtınası bitsin. Hop kaydet. Gördüğünüz üzere. Vursak da görünmezliğimiz gitmiyor. Arkadaşlar. Evet. Herhalde bir dakika dur ya.
Evet, güncelleme Brawl Pass geldi. Brawl Pass güzel ya, çok güzel. Böyle gidiyor. Kaça kadar gidiyordu? Brawl Pass bir dakika dur bakmıştım ama 60'a kadar gidiyor. 60'ta da zaten burası gittikçe yükseliyor. Bakın 20, 30, 300 tane var. Pardon ne 30 ya. Bu arada çok önemli bir detay var. Daryl'ın sesi değişmiş. Bakın sesi. Ha. Gördüğünüz gibi arka plan sesi de değişmiş. Hemen şunun sesini açıyoruz.
That's how I roll. Shiver me limber timbers. Yo ho roll.
Gerçekten değişmiş. Yani bu güncelleme çok güzel bir güncelleme. Gerçekten. Yani. Evet, dediğim gibi bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da likelamayı unutmayın. Supercell'in 10 yaşı kutlu olsun diyorum buradan. 10. yaşı yani kutlu olsun. Bugün doğum günüm bu değildir muhtemelen. Çok az, küçük bir ihtimalle doğum günü değildir. Ama doğum günü ise de onu doğum gününü kutluyorum. Videolarımızı likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.